Geleceği medyada yer aldıktan sonra telefonlarım kilitlendi neredeyse. Yurt içinden, yurt dışından binlerce insan aradılar. Son derece duyarlı refleksler verdiler. Birçoğu bir eksik varsa gidermeye yardımcı olmaya hazır olduğunu söyledi arayanlar. Sağ olsun Siverek Kaymakamımız başından beri çok duyarlı davrandı. Hayvanların buraya geldiği ana kadar takip etti telefonla. Biz de kendilerini bilgilendirdik. Bundan sonra burada yaşayacaklar. Şarköylüler de izliyorlar basından bu yolculuğu. Onlar da son derece mutlular. Hem bu vesileyle gündeme gelmiş olmaktan dolayı hem de hayvanları Şarköylüler olarak sahiplendikleri için çok mutlular. Ayrıca ben de Türkiye'de insanların bu kadar duyarlı olduklarını bu vesileyle öğrenince son derece mutlu oldum ve çok doğru bir şey yaptığıma da inanmış oldum. Yeterli.
Açtık. Siverek'te 4 tane donmak üzere olan eşek gösteriliyordu. Üzerinde parça parça buzlar. Hayvanların her tarafı buz tutmuş. Ayaklarına